Herkese merhaba arkadaşlar. Coin Farm gibi güzel bir çiftlik oyunuyla yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz güzel bir site. Sitemizin ismi Takip Sepetim arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda size bin T L'lik bir altın verecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada bu şekilde arkadaşlar alıyorsunuz. Geliyoruz en aşağı kısma. En aşağı kısımda arkadaşlar çiftliğim var. Şuradan gördüğünüz üzere çiftliğinizin yer, çiftliğinizde yer alan hayvanları bu alan üzerinden görebilirsiniz. Burada aldığınız hayvanları buradan görebilirsiniz. Market kısmından da e, çiftlikte yer alan hayvanlarınızı görebilirsiniz, alabilirsiniz. Kayıt olduğunuzda size bin altın verecek. Şurada iki defa şunun üstüne tıklayacaksınız. Şu meraklı birinci seviye. Zaten bu kilitli. Bundan iki tane alacaksınız. Bu ne yapıyor? Her dakikada beş yumurta, adet yumurta üretimi yapıyor. Şu arkadaşlar sizinki çiftliğinizde kayıt olduğunuzda bu olacak. Buradan her dakikada beş tane yumurta yapıyor. Yumurtalarınızı da pazar kısmına tıklıyorsunuz. Şu hemen yanında. Ürünleri sat dediğiniz zaman ürünleri satıyorsunuz. Ürünleri sat diyorsunuz. Bakınız ürünleriniz başarıyla satıldı diyor burada. Bu şekilde paranızı kazanıyorsunuz. Bonus kısmı var arkadaşlar. beş saatte bir yüz ile yedi yüz elli puan arasında şuradan tıklayacaksınız. O bonuslarla da hayvanlar alabileceksiniz. Şuradan market kısmından satın ala tıklayıp hayvanlarınız ne kadar çoksa o kadar çok para kazanacaksınız. Para çekme kısmı ise şu şuradaki işarete tıklıyoruz. Evet. Tıkladık. Hesabım kısmına tıklıyorum. Evet, hesabım kısmına tıklıyorum. Şuradan aşağıya doğru geliyorsunuz. Şurada banka bilgi var. Adınızı, soyadınızı, E F T ise E F T ile hesap numaranızı yazıyorsunuz. Güncelle basıyorsunuz. Bu şekilde işlemi bitiriyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şuradan referans bağlantı adresini şu şekilde kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığı zaman hepsini seç diyorum. Şunu arkadaşlarla davet ettiğinizde oradan da komisyon kazanıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Yatırımsız bir şekilde kazanın. Yatırım tavsiyesi değildir. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakıyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler.